Çok geniş meseleler var. Bunu zamana sığdırmak mümkün değil şimdi. Kısaca şu ayeti ifade ve izah edip fazla uzatmayacağım. Estaizu billah. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreke. İnne evvele beyt. Beyt ev demek biliyorsunuz. Beyt. Beytullah Allah'ın evi manasına. E kardeşim, Allah'ın evi olur mu? Hem diyorsunuz ki Allah mekandan münezzeh. Yani Allah'ın bizim gibi mekana, zamana ihtiyacı yok diyorsunuz. Mekandan münezzeh demek, Allah'ın mekana ihtiyacı yok. Sen yeryüzü olmasa, sert bir zemin olmasa ayağını basamazsın. Sana yeryüzü lazım, havada duramazsın. Yemen lazım, içmen lazım, sana çeşme lazım, toprak lazım, yer lazım, mekan lazım sana. Allah böyle değil. Allah'ın mekana, zamana hiç ihtiyacı yok. Mekandan münezzeh demek bu demek yani, muhtaç değil. Allah'ı insan gibi düşünmeyeceksin tabii. Çünkü insan kendisi mahluk, yaratılmıştır. Allah-u Teala haliktir, yaratıcıdır. Zamanın ve mekanın halikidir. İnsanı yarattıktan sonra insanın ihtiyacı olan mekanı da yaratmıştır. Zamanı da yaratmıştır, her şeyi yaratmıştır. E o yaratıcı olunca yarattığı şeye ihtiyacı olur mu Allah'ın yani? E peki niçin Beytullah diyorsunuz? Beytullah demenin manasını, Allah'ın evi niye diyorsunuz? Alimlerimiz diyorlar ki bunun sebebi şudur. Beytullah demek Allah'ın beytutete, yani bir eve, bir evin içinde kalmaya ihtiyacı olduğundan değil haşa. O evi sevdiğinden, orayı ziyaret eden Müslümanların, oraya gelen Müslümanların sırf gayreti, gayesi Allah'a duydukları muhabbetten dolayı olduğu için Beytullah denir. Oraya niçin saygı duyuyorum ben? Allah seviyor onun için. Oraya niçin muhabbet besliyorum? Allah'ın ve bütün peygamberlerin sevdiği bir yer olduğu için. Yoksa Allah orada mekan tutmuş, zamanı haşa böyle bir şey tasavvur etmek mümkün değil Allah için tabii. Yani devamlı olarak Allah'ın ismi zikredildiği için, hani şu camiye de, şu mukaddes yere, şu camilere, şu mescitlere de Allah'ın evi diyoruz. Şurası da Allah'ın evidir yani. Bu hakiki bir manada değil, mecazidir. Yani Allah'ın ismi çok zikredildiği için, Allah'a secde edildiği için, Allahu Ekber diye burada çok çok söylendiği için, tesbihler, tekbirler, tehliller, tevhidler burada yapıldığı için, durmadan Allah dendiği için, durmadan secde edildiği için, durmadan kelamullah okunduğu için, durmadan burada Allah denildiği için buraya Beytullah denmiştir yani.
İsmi çok zikrediliyor. Allah'ın ismi çok zikredildiği için, durmadan Allah'tan bahsedildiği için, dünya kelamı konuşulmadığı için, mala yani konuşulmadığı için, burada gıybet yapılmadığı için, burada pazarlık, ticaret, alışveriş yapılmadığı için, burada sırf Allah'tan bahsedildiği için buraya Beytullah denmiş. Allah'ın evi denmiştir yani. Allah'ın evi demek budur. Yoksa haşa Allah'ın mekana ihtiyacı var, bizim gibi eve muhtaçmış falan gibi haşa sümme haşa, bütün bunlardan uzak tutacaksınız zaten. Allah'ın adına, Allah'ın zikrine, Allahu Teala'yı yad etmeye tahsis edilen bir mekan, bir makam olduğu için. Hani Li-İlâfi suresinde okuyoruz: فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, şu Beytullah'ın Rabbına, şu Kâbetullah'ın sahibi ve Rabbi olan Allah'a ibadet etsinler. İbadet etsinler. Ona ibadet edilen bir makam, yeryüzündeki Müslümanların yüzünü çevirdiği bir mekan, Mescid-i Haram. Düşünün ki, yeryüzünde namaz kılan ne kadar Müslüman varsa, ta kutuplardan Mekke-i Mükerreme'nin merkezine kadar, kutupları düşünün, yuvarlak dünyanın tepesi kutuplardır. Bir kuzey kutup, bir güney kutup. Ta kutuplardaki Müslümandan tutun da, doksan derecelik tepeden tutun da sıfır dereceye kadar, ekvator noktasına kadar halka halka yeryüzü Müslümanlarının Allahu Ekber derken yüzünü çevirdiği mukaddes mekan Beytullah mekanıdır. Şu halkaya bakın. En dar ve küçük halka, Kabe'nin etrafında sıralanan halka. En küçük halka, en dar halka, birinci halkadır ki Kabe'nin duvarının dibinde sıralanan halkadır. Kabe'nin duvarının dibinde böyle tam bir daire olur. Hacılar görmüşlerdir, aynen bir daire. Tavaf edilen yerde namaz kılarlar. Günde beş defa o tavaf durur, herkes namaza durur. En yakın halka birinci halkadır Kabe'ye. O halkaları genişletin, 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 genişletin. Yeryüzünün en sonundaki halka en büyük halka olmuştur. Hepsinin yüzü oraya doğrudur. Birleşmişlerdir, ittifak etmişlerdir. Birer halka halinde en son halkaya kadar hepsinin ağzında Allahu Ekber kelimesi vardır. Tesbih vardır, Kur'an vardır. Yeryüzünde Müslümanlar ittifakını meydana koymuştur. En büyük tevhid nizamını ortaya koymuştur. Birleşmeye bakın. Dünyada hangi din var ki müminlerini, dünyada İslam'dan başka hangi nizam var ki müminlerini günde beş defa dünya çapında böyle birleştirsin? Var mı bir felsefe, var mı bir din, var mı bir yol dünyada?